Değerli arkadaşlar, Daha İyi Yargı Derneği bünyesinde hazırladığımız Anayasa Candır programının yeni bir bölümünde daha Ayşe hocamızla beraberiz. Hocam hoş geldiniz, nasılsınız?
Çok teşekkürler Burhan Bey. İyiyim. Sizin de iyi olduğunuzu görüyorum.
Sağ olun hocam, kolaylıklar diliyorum hepimize.
Çok teşekkür.
Hocam bugün başka bir açıdan daha bakalım anayasamıza yine. Hep içindeki maddelerle ilerliyoruz ama bir de anayasayı kavramları bakımından da değişik bakış açılarından inceleyelim diye düşünüyorum. Hocam şimdi hukuk düzeni dediğimiz zaman ben e, hukuk düzenini bir ağaca çok benzetiyorum. Çünkü sonuçta o ağacın yaydığı oksijenle biz hayatlarımızı sürdürüyoruz. Adalet de böyle bir şey. Adalet varsa yaşam sağlıklı bir şekilde devam edebilmek için bir yol buluyor. Oksijen yoksa biyolojik yaşam da yok. Dolayısıyla biz o ağaca bağlıyız. O ağacı da ben hocam hukuk düzeni sistemi diye düşünüyorum. Çünkü örnek vereyim, bir ağacın ömrünü uzatmak için, gövdesini daha kalın, daha güçlü hale getirmek için, köklerinin daha derine kök salıp şiddetli fırtınalarda yıkılmasını önlemek için, yapraklarının daha çok olması için, daha çok oksijen üretebilmesi için ağaç belli zamanlarda, doğru zamanlarda, doğru şekillerde budanıyor hocam. Ve yani budarken belki üzülüyoruz ama bir sonraki mevsimde ağacın gerçekten daha e, büyüdüğünü görüyoruz, daha e, güzelleştiğini, daha faydalı hale geldiğini görüyoruz. Şimdi hocam hayat da böyle bir şey. Hayatta da ilerledikçe önceden var olmayan kavramlar ortaya çıkıyor. Bazı şeylerin eksik kaldığı anlaşılıp o tamamlanıyor. E, sosyal hayatın daha mutlu, daha refah, ekonominin daha iyi, mutluluğumuzun daha yüksek, yaşama sevincimizin daha fazla, birbirimize olan sevgi ve muhabbetimizin daha çok artmış e, e, olmasını sağlamak için e, kuralları da değiştiriyoruz, e, kanunları değiştiriyoruz. Hatta anayasanın kendi içinde anayasamız kendisinin dahi nasıl değiştirileceğine ilişkin birçok kural getirmiş. Şimdi hocam burada kural değişikliği, yani bir budama benzeri bir kural değişikliği, daha iyisini yapabilmek için nasıl olur diye anayasaya baktığımda hocam, başlangıç bölümünde şöyle bir şey var. Hiçbir kişi ve kuruluşun bu anayasada gösterilen hürriyetçi demokrasi ve bunun icaplarıyla belirlenmiş hukuk düzeni dışına çıkamayacağı yazıyor. Dolayısıyla budama işlemi için, yani hukukta olumlu anlamda bir revizyon, bir e, yenilik, e, uyumluluk, yaşatıcı bir değişiklik yapabilmek için sınırların çizildiği bir bölüm burası hocam. Sonra şeye bakıyorum hocam, altın madde diyebilir miyiz bilmiyorum. on birinci madde.
Anayasanın bağlayıcılığı ve üstünlüğü konusunda. Orada da şöyle diyor: anayasa hükümleri yasama, yürütme ve yargı organlarını, idare makamlarını ve diğer kuruluş ve kişileri bağlayan temel hukuk kurallarıdır. Kanunlar anayasaya aykırı olamaz. Şimdi hocam, anayasamızda kural koymanın da bir kuralı var mı? Bu kuralları koymanın, değiştirmenin kurallarını anayasamız nasıl değerlendirmiş ve bu konuda bize neler söylüyor hocam?
Evet. Burhan Bey, programlarımız ilerledikçe e, biz e, anayasanın e, şifrelerini keşfediyoruz ve daha derinlere iniyoruz. Dediğiniz gibi ilk programlarımızda belki daha tematik yaklaşıyorduk. Örneğin eğitim konusunu ele alıyorduk. Ee, belki e, spor konusunu ele alıyorduk, ekonomiyi ele alıyorduk. Şimdi ise hukuk düzenimizin şifrelerine doğru yol alıyoruz. Bu e, benim açımdan da çok mutluluk verici. Ee, başından beri bizi takip eden veya programlarımızı ara ara e, takip eden izleyiciler de bizimle birlikte aslında bu yolculuğa çıktılar. E, yani bir hayli ilerlediğimizi ben görüyorum. Bir hukukçu olarak sizin gibi ben de çok mutlu oluyorum. Böyle bir konuyu gündeme getirdiğiniz için teşekkür ederim. Evet, kesinlikle hukuk devletinde bu hukuk kurallarını koymanın da kuralı vardır. Ve bu başlı başına e, hukuk devleti için bir güvencedir. Çünkü kural koymanın belirli bir kuralı, bir usulü olmaz ise bu durumda adına kural e, dediğimiz ama arka planda herhangi bir usulü olmayan her türlü düzenlemeyi e, hukuk devletinin içine alırdık. Halbuki o usul, o kuralın sağlıklı bir şekilde doğması için hayati öneme sahip. O usul başlı başına bize şöyle bir güvenlik sağlıyor. Bu kuralın oluşma sürecinde akıl devrede olacak, bilim devrede olacak, ortak akıl devrede olacak, şeffaflık olacak ve böylece ortaya çıkan kural da amacı olan kamu yararını gerçekleştirmeye uygun bir kural olacak. Aslında işin matematiği bu. Bu nedenle biz kuralın kendisine e, odaklandığımız kadar arka planda kuralın usulüne de bakmalıyız. Yani böyle bir öneme sahip olduğu için nasıl olmuşsa olmuş canım, mesela kural koyabilecek olan makam çıkardıysa çıkarmıştır deyip geçemeyiz. Zaten bunu söylerken bile yine kural koymanın kuralından bahsediyorum. Çünkü hangi kuralları hangi makamın çıkarabileceği de bir kuraldır ve bu da bellidir. Örneğin Cumhurbaşkanı kanun yapabilir mi? Anayasamız bu konuda gayet açık. Kanunu ülkemizde sadece ve sadece Türkiye Büyük Millet Meclisi yapabilir. Bu başlı başına bir kural koyma kuralıdır.
Veya e, diyelim e, bir vali yönetmelik çıkarabilir mi? Bu da anayasamızda düzenlenmiş. Vali yönetmelik çıkaramaz. Dolayısıyla baştan öncelikle hangi makamın hangi düzenlemeyi yapabileceği belirlenmiş. Sonra tabii bir de bu düzenlemeyi yapma süreci de kurallara bağlanmış. Bu konuda hukuk düzenimizdeki kurallardan en kapsamlı şekilde düzenleneni hepimizin de tahmin edeceği üzere kanun. Kanun yapım süreci anayasamızda e, düzenleniyor. Tabii daha da ayrıntılı şekilde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kendisinin yaptığı bir iç tüzük var. Orada da bu usul ayrıntılı şekilde düzenleniyor. Şimdi diyeceksiniz ki bunlar teknik konular, izleyicilerimizi yormayalım. Siz demeyeceksiniz de yani izleyicilerimizden belki bazıları böyle demeye başlamış olabilir. Yavaş yavaş ekranı karartıyor olabilir. Aman karartmayın. Çünkü biz işin özünü anlatıyoruz. Benim bildiğim kadarıyla da Burhan Bey bizden başka kimse bu şekilde anlatmıyor. Bu tam o soğuduğumuz noktada aman hukukun soğuk yüzü gene gündeme geldi, ayrıntılara girecekler, efendim yeter sayılar vesaire diyecekler dedikleri noktada biz aslında işin nedenini açıklıyoruz. Şimdi bu konu neden hepimiz için çok önemli? Yani bizimle alakasız bir konu değil. Hepimizi çok ilgilendiren bir konu. Çünkü e, kural bir kere yapıldıktan sonra artık bir hukuk kuralı olarak hepimizin uymak zorunda olduğu, dolayısıyla bizim davranışlarımızı yönlendiren, modelleyen bir varlık haline geliyor. Bu ne kadar önemli bir konu. Düşünsenize serbest iradenizle istediğiniz gibi davranabilecekken, hareket edecekken diyelim belirli alanlar size kapatılıyor. Dolayısıyla sanki bir kulvara konulmuş gibi, mesela maçlara girerken ne olur? İşte herkes bir e, <laughs> e, ara ara böyle koridorlardan ilerler güvenlik amacıyla. Başka bir yerden giremezsiniz. Oradan gitmeniz gerekiyor. Kurallar da toplumsal hayat içerisinde bize bunu yapıyor. Bu nedenle doğrudan hayatımızı etkilediği için arka planda bu kuralın inşa süreci bizi çok ilgilendiriyor. Çünkü sonradan sonuçları bizim üzerimizde doğuyor. Şimdi e, Türkiye Büyük Millet Meclisi, buyurun lütfen.
Hocam, çok özür dilerim. Şimdi e, zihnimizde doğru kavramlarla canlansın anlamında bir resim çizmek için söylüyorum.
Ne demek?
Eğer bizim için çok önemli bir ağacı budamamız gerekiyorsa, yani toplumumuzun daha da ileri götürülmesi için bir hukuk düzeninde değişiklik olarak yaşayan hayata uyum anlamında söylüyorum. Bir şeyleri keseceğiz ki gövdeyi büyütelim, değil mi? Yaprak sayısını artıralım. İşe yaramayan kuralları ayıklayacağız. İşe yarayan kuralları muhafaza edeceğiz ve işe yarayacağını düşündüğümüz yeni kurallar getireceğiz. Bu nedenle kural konuşuyoruz. Şimdi burada ben şöyle düşünürüm.
Bir ağacı budayan insanların öncelikli olarak bir orman mühendisinden eğitim almış olmasını ya da başlarında bir orman mühendisi olmasını isterim. Bu ağacın dilini bilecek, bu ağacın biyolojisini, yaşam döngüsünü bilecek bir orman mühendisi karar versin isterim. İkincisi hocam, bir jeolog isterim ben. O ağacın köklerinin ne kadar derine ineceği, bulunduğu toprakların katmanlarındaki su seviyesi, o toprağın o ağacı ne şekilde besleyebileceğine ilişkin mineral yapısını bilen bir jeolog. Ben şimdi düşünüyorum, bir orman mühendisi ve bir jeoloğun içinde olduğu bir budama projesinden hiçbir zaman zarar da gelmez, e, e, çok da büyük de fayda gelir. Ben bir halk olarak kanun değişikliğini arzu ediyorsam, kural değişikliği arzu ediyorsam, bu kuralı değiştirecek kişilerin yetkinliğini de bir kuralla belirlemem lazım. Yani belediyeden diyorlar, kardeşim şurada bir ağaç var, bu yolu değiştireceğiz, ağacı kesin. Ağacı yaşatmak bizim görevimiz, öldürmek değil. Dolayısıyla o zaman ben halk olarak oy verip de o belediye başkanını seçiyorsam bir jeolog ve bir orman mühendisi bir araya gelecek. O ağacı yaşatmanın formülünü bulacak. Bulamıyorsa özel cihazlarla söküp başka bir yere dikip yaşamasını sağlayacak. Bu durumda hocam anayasanın bakın yine giriş maddesinde bir şey var. Birbirinin hak ve hürriyetlerine kesin saygı, karşılıklı içten sevgi ve kardeşlik duygularıyla ve yurtta sulh, cihanda sulh arzu ve inancı içinde huzurlu bir hayat talebine hakları bulunduğu diyor. Bakın anayasamızın dili o kadar güzel ki hocam. İnsan okurken bile içinde bir aydınlık çıkıyor. Dolayısıyla şimdi anlattığınız kural koymanın da bir kuralı var ve usul bunu sağlar dediğiniz zaman burada yaşama sevinci yaratan bir usulden bahsediyoruz. Hani seyircilerimiz yine işte ayrıntılara girildi falan demesinler diye söylüyorum. Anayasamız yaşamı geliştiren bir dille bize yaşamı geliştirmek için yollar göstermiş. Evet hocam, şimdi buradan kural koymanın kuralı derken ne demek istediğimiz daha iyi anlaşılsın diye bunu bir resimmiş gibi zihnimizde canlandırmak istedim.
Evet.
Buyurun hocam.
Ee, şimdi e, dolayısıyla burada e, bizim bu usulleri sorgulamamız lazım ve hangi ölçütlere göre sorgulayacağız? Belki bu programda çok kısaca da olsa bu ölçütlere dair de bir fikir verebiliriz. Yani bunu sorgulamaya vatandaş olarak hem hakkımız var hem de sorgulamak bunu gö- bu bizim görevimiz. Çünkü dediğim gibi sonradan o kural bizim hayatımızda tıpkı diğer, diğer varlıklar gibi yerini alacak ve biz de ona uyacağız. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi zaten bizim oylarımızla e, seçtiğimiz milletvekillerinden oluşuyor. Orada da oylama yapılıyor ama oylamadan önce bu kanunların yapım sürecinde şöyle bir olanak var. Tek bir milletvekili dahi kanun teklifi verebiliyor.
Bu çok önemli bir yaratıcılık konusu aslında ve altı yüz tane farklı beyin kendi ve farklı uzmanlıklar var. Dolayısıyla mecliste örneğin mesleki çeşitlilik, bilimsel yetkinlik ne kadar fazla ise tabii ki başta dürüstlük ve e, bu göreve adanmışlık olmak üzere e, millet olarak biz o kadar şanslıyız demektir. Aslında
And içerek başladıklarını da hatırlatalım.
kesinlikle öyle. And içerek, anayasamızda yazılı andı içerek başlıyorlar. Onlar da anayasaya sadakat yükümlülüğü altındalar başta. Şimdi aslen yani çok şerefli bir görev bu. Düşünsenize toplumun uyacağı temel hukuk kurallarını, temel hukuk kuralları anayasa hükümleri ama ondan hemen sonra gelen hukuk kuralları yani kanunları yapıyorlar. Ve bu e, adım adım planlanmış bir süreç. Yani şöyle bir süreç yok. Kanun geldi, teklif meclise bir verildi ya tutarsa. Hayır. Kanun teklifi bir kere öncelikle bir milletvekili veya ekipler tarafından hazırlanıyor. Ondan sonra e, komisyonlara gidiyor. Çünkü meclisin bünyesinde komisyonlar var. İşte milletvekilleri de uzmanlıklarına ve ilgi alanlarına göre bu komisyonlarda da görev yapıyorlar. Artık bu alanda da yetkinlik kazanmış oluyorlar. Oralarda pişiriliyor, tartışılıyor. Tek bir komisyon da değil. Konusuna bağlı olarak bu oluşmakta olan kural birden çok komisyonu ziyaret ediyor. Ve bütün o komisyonlardan geçtikten sonra ancak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemine gelebiliyor. Ee, izleyicilerimiz de biliyorlar, Meclis T V var. O görüşmelerin tutanakları yayınlanıyor. E, bu durumda e, kanun yapma süreci e, aslında gözümüzün önünde gerçekleşiyor. Tabii ki e, hepimiz günlük gayrelerimiz içerisinde Meclis T V'yi belki oturup izlemiyoruz veya kanun tekliflerine internetten erişebiliriz. Bunlara bakmıyoruz. Ama daha önemli olan milletvekillerinin göz önünde olduklarını bilmeleri, hissetmeleri. Şeffaflık e, bu açıdan kural koyma sürecinde e, büyük bir artı. Ha, ülkemizdeki tüm hukuk kuralları açısından böyle bir usul olduğunu, böyle ayrıntılı ve şeffaf bir usul olduğunu söyleyebilir miyiz? Hayır. Örneğin iki bin on yedi Anayasa değişikliğiyle sistemimize giren e, Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin yapım sürecine baktığımızda burada e, yüz dördüncü maddede şunu görüyoruz. Cumhurbaşkanı yürütme yetkisine ilişkin konularda Cumhurbaşkanlığı kararnamesi çıkarabilir. E, tek e, sadece Cumhurbaşkanı tarafından yapılacak bir düzenleme burada söz konusu. Böyle bir Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde olduğu gibi e, çok sayıda kişinin Ortak aklının gündeme geldiği bir usul değil. Komisyonlarda bir görüşme durumu yok. Gündeme, meclis gündemine gelip meclis gündeminde görüşülme yok. Sonrasında da oylama yok. Bunu karşılaştırma amacıyla mesela izleyicilerimizle paylaşmak istedim. Çok farklı iki kural yapım usulü. Tabii ki hukuk kurallarımız bundan ibaret değil. E, yönetmelikler de var yine anayasada düzenlenmiş. Bunlar da işte bu bahsettiğim kanunların, Cumhurbaşkanlığı kararnamelerinin daha da ayrıntılı alt düzenlemelerini yapmak için getirilmiş bir kural tipi. Ha, yönetmeliklere ilişkin de böyle bir kanunlarda olduğu gibi bir usul yok. Zaten kanunlarda öngörülen usul diğer kurallarımıza ilişkin hiç bir kuralda yok. Zaten bunun da doğal sonucu çok mantıklı. Ee, kanunlar hemen anayasanın altında yer alıyor ve diğer saydığım kuralların üstünde yer alıyor. İzleyicilerimiz bu kuralı da hatırlayacaktır. Kurallar arasında da bir üstlük astlık var. Ve bütün hukuk kurallarının üstünde anayasa var. Bütün hukuk kuralları anayasaya uygun olmak zorunda. Bu aslında kural yapım e, süreci e, şeffaf olmasa bile bu kanunda olduğu gibi e, kapsayıcı, e, uzun istişare süreçleri sonucunda oluşan bir kural olmasa bile yine de biliyoruz ki eninde sonunda anayasaya uygun olmak zorunda. İşte bunun için tekrardan vurgulamak istiyorum. Anayasa bizim en büyük sigortamız. Toplumsal hayat sigortamız. Hatta can güvenliğimiz, mal güvenliğimiz. Siz de böyle arada vurguluyorsunuz bunu Burhan Bey. Yani kural yapım usulü e, demokratikte çok demokratik olmayabilir, şeffaf olmayabilir, belki kapsayıcı olmayabilir, öngörülmemiş olabilir kural yapım usulleri. Arzu edilen kural yapım usullerinin de öngörülmesi, o alanların geliştirilmesi ve akıl, bilim, ortak akıl, istişare ışığında kamu yararı gözetilerek geliştirilmesi. Tabii bu vakit alıyor. Yani kanun yapım süreci haliyle Cumhurbaşkanlığı kararname çıkarma sürecinden daha uzun bir süreç. Ama onun karşılığında da neyi elde ediyoruz? Ee, birden çok kere bunu sorgulayarak, farklı gözlerle, akıllarla değerlendirerek toplum için daha yararlı bir kurala ulaşma olasılığını arttırıyoruz. Sanırım bu şekilde ifade edebilirim.
Hocam bir yazı okumuştum. Ee, bir şirkette e, duvara yazmışlardı. O şirkete girdiğimde yani girişte hemen okunuyordu ve beni çok etkilemişti.
Hiçbirimiz hepimizden daha akıllı olamayız.
Aha, çok güzel.
Dolayısıyla hocam meclis dediğiniz zaman bir kanun, bir e, e, tabii ki çok hızlı davranılması gereken şeyler, durumlar olabilir. Ulusal menfaatlerimiz bakımından meclisteki tartışmalarla vakit kaybedilmeden derhal milli bir e, refleks ve bilinçle bir takım e, çok hızlı mevzuatların e, acil durumda yapılması gerekebilir. E, bu gayet normal. Ancak e, mutluluğu arama hakkı diye konuştuk anayasamızda. Ben seksen beş milyonda bir hissesi olan bu halk üzerinde, bu devlet, bu vatan üzerinde hissesi olan bir oy veren olarak ben şunu düşünüyorum. Bir kanun yapılırken, bir uygulama yapılırken arkasında toplumun gerçek ihtiyaçlarının tespit edilip edilmediğini, bu ihtiyaçların e, ulusun gerçek ve gerçekleştirilebilir menfaatleri, uzun vadeli menfaatlerine uygun değerlendirilip değerlendirilmediğini, bütçe bakımından önceliğinin ne olup olmadığını, yani böyle onlarca şey sayabiliriz. Bunların hepsinin dikkate alındığından emin olmak isterim. Meclisli, çoğulculuğa dayalı demokraside devlet ve hükümet dediğimiz kavramların daima az önce söylediğiniz gibi akılla, bilimle, teknolojiyle ve yirmi birinci yüzyılın gerekleriyle köklerimizden kopmadan o sonuca varmış olduğundan emin olmak isterim. Bu nedenle anayasa kural koymanın kurallarını yazmış. Hukukta hep söylenir, özellikle ceza hukukunda. Usul esastan önce gelir. Önce usul. Dolayısıyla ben verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederim hocam.
Teşekkür ederim.